Şimdi vali, kaymakam, başvekil, reisi cumhur. Kim takar Yalova kaymakamı? Adam tanımıyor ki. Ha, orada parkta yatıyor adam. Sorsan ki İstanbul Emniyet Müdürü kim? Tanımıyor. Emniyet Müdürü de gelmiş. Ne haber amca bilmem ne. Hadi git işine be sen. Falan. Ulan bu emniyet müdürü falan. Ya ben tanıyorum emniyet müdürünü. Ben biraz tırsarım tabii ki. Sayın amirim falan, yağlı yalakalıklar, yağcılıklar ben yaparım. Kusura bakmayın. Ben korkarım, yaparım. Güç yetmeyenden kaçmak <laughs> peygamberlerin sünnetidir. <laughs> Ama şimdi parkta yatıyor adam, ne kaybedecek ya? Ne kaybedecek? Hadi diyemez. Gelmiş, demiş ya o, Vedat Dolakay mıymış, değil miymiş? Sabahleyin poğaçacılar çıkıyor ya bu sabah. Acayip de kokar güzel böyle. Sabah şeylerde götürüyorlar. Dedi, sen dedi ne koyuyorsun buna? Ne yağ koyuyorsun diyor adama. Poğaçacıya. O da dedi ki sana koyuyorum diyor. Ulan herif bir rezil oldu, dedi ki arkadaşlarına da söyle sana koysunlar dedi. O da işi öyle yanındakiler güldü, rezil oluyor. Ya doğru dedi ama işte yanındakiler gülünce adam mahcup oldu. Mahcup olunca o da olabilir. Yani kim takar? Kim takar? Ama şimdi emniyet amirinin yardımcısı korkar. Başkomiser korkar. Polis korkar. Neden? Adamın gücünü biliyor, yetkisini biliyor. Yetkisini bildiği kadar sayar. Ama yetkisini bilmediği zaman korkar. Ya amca ne var? Sen kime konuşuyorsun be? Karşındaki İstanbul Emniyet Müdürü. Ama isterse Türkiye Baş Müdürü olsun. Bana ne der ya? Adam tanımıyor. Bilmiyor. İşte bütün mesele ne? Bilmek. Allah bilen korkar. Allah bilmeyen ne korkar? Ne korkacak Allah'tan? Tabii ki Cebrail Aleyhisselam korkar. Resulullah korkar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz nasıl, ne kadar korkuyoruz? Numara numara işte. Dön duvarın gerisine, ne yaparsan yap. Sanki Allah yok orada. Haşa. Çocuktan utanırız, Allah'tan utanmayız. Böyle rezil adamlarız ya. Rezil adamlar. Mutlaka Allah'ı tanımak. Allahu Teala bilmek. Marifetullah. Onun kudretini bilmek, eserlerini bilmek, arşı tanımak, kürsüyü bilmek, levhi bilmek, kalemi bilmek, melekleri bilmek. Bunlar Allah'ın ayetleri. O kadar alemleri, gücünü bildiğin zaman